İptal etmek istemedik galayı. Sonuçta bir şeyler hala devam etmesi gerekiyor diye düşünüyoruz. Neyse ki bir can kaybı yok, büyük bir tahribat yok. Tabii pek çok arkadaşım ne yazık ki katılamadı.
Mehmet, kafana dikkat et.
Tabii ki henüz daha taze olduğu için birazcık hala korkan, kendine gelmekte zorlanan insanlar var anlaşılır şekilde. O yüzden ama yine de buraya kadar gelebildiğimiz için kazasız belasız diyelim. Mutluyuz.
Öldürdüğün şeyler. Hemen soralım. Ödüllü bir yönetmenin de filmi oldu efendim. Sundance'de de ödül aldı. Neler söyleyeceksiniz ilk öncelikle ödül için? Daha sonra da sizin de öldürdüğünüz şeyler var mı diye soralım. <laughs>
Ya evet, bazen bazı şeyleri yıkmak gerekiyor yerine yeni şeyler koymak için. O yüzden benim için de bütün süreç, zaten üzerine de konuşuyorduk daha bugün de, insanın tekrar dönüp kendine bakmasına sebep olabiliyor. O açıdan bence zenginleştiren bir şey insanı. O yüzden sevdiğim bir hikaye, sevdiğim bir karakter. Benim için de özel bir hikaye ve deneyim oldu bütün süreç. Öyle yani. O yüzden şu an burada olmak mutluluk verici. Ve Sundance tabii ki çok iyi geçti. Bu kadar beklemiyorduk açıkçası. Bayağı şaşırdık. Çok iyi tepkiler geldi. O kadar üzerine iyi yazılar yazılınca biz de aslında evet bizim potansiyeli olan, işte belki Türkiye'nin Oscar adayı adayı olabilecek potansiyelde bir iş olduğunu anlamamızı sağladı. Özellikle en iyi yönetmen ödülü almasıyla. O yüzden bakalım. Yani umut ediyoruz.
Filmin adı gibi sizin de içinizde öldürdüğünüz şeyler oldu mu?
İlla ki olmuştur.
Nelerdir paylaşmak ister misiniz diye soralım ama.
İstemem.
<laughs> Evet.
<laughs> Öldüler çünkü.
Hemen şunu da soralım efendim. Yeni bir diziye başlayacaksınız. Başrollerinde siz ve Ayşe Ayşin Turan olacak. Ne zaman başlayacak? Çekimler başladı diye biliyoruz ama neler söyleyeceksiniz bu dizi için?
Çekimler henüz başlamadı. Toda yapacağız. Vicdansız diye bir iş. Devrim Yalçın yönetecek. Levent Cantek yazıyor. Valla yani çok enteresan bir senaryo. Ben bir çırpıda okudum. Çok hoşuma gitti. Levent abi çok güzel bir şey denemiş. O yüzden bir an önce sete girmek istiyorum. Mayıs sonu ya da Haziran başı gibi sete girmeyi düşünüyoruz. Bakalım.
Vicdansız bir adam mı olacaksınız diyelim o zaman. Dizinin adı öyle olunca hemen sormak da lazım aslında.
Hayır. Bu vicdansız olmakla ilgili değil. Orada bir ufak kelime oyunu var. Onu açık etmeyeyim.
Peki. Ayşe Ayşin Turan. Partneriniz neler söyleyeceksiniz onun için de efendim?
Yani daha önce çalışmıştık zaten kendisiyle. O yüzden hani birbirimizi biliyoruz. Birbirimizle bir süreç paylaşmışlığımız var. Dolayısıyla yeniden biriyle tanışmak, yeni bir çekim sürecine girmektense tanıdığınız birileriyle çalışmak tabii ki her zaman çok avantajlı. O yüzden kendisiyle henüz daha yan yana gelemedik, henüz daha çalışmaya başlamadık ama önümüzdeki günlerde bir araya gelip düğmeye basacağız.
Sizin için yoğun bir sene başladı baktığımız zaman. Barış Manço filmi de aslında ertelendi. Neler söyleyeceksiniz efendim? Bu ertelenmeyi neye bağlıyorsunuz?
Vallahi açıkçası ben çok şaşırmadım. Zaten çok büyük bir projeydi. Çok maliyetli bir projeydi. Barış Manço'nun 60'lı, 70'li, 80'li, 90'lı yıllarını kapsayan prodüksiyon anlamında çok zorlayıcı, mekan anlamında çok zorlayıcı, Belçika ayağının, Fransa ayağının olması çok zorlayıcıydı. Dolayısıyla özellikle bu konjonktürde zaten çok o risk alınabilecek bir risk değildi ve bunu yapmak için ortaya çıkmak bile yeterince çılgıncaydı bence. Ama olsun, bence şey gibi düşünmüyorum ben. Rafa kalktı diye düşünüyorum. Elbet bir gün belki istikrarlı bir dönemde, daha iyi koşullarda, daha iyi koşullarda tekrar bir araya gelinebilir. Neden olmasın?
Önemli isimlerin hayat hikayelerini yaparken genelde hep bir ailesel sıkıntılar yaşanıyor. Burada da bu ailesel <laughs> Burada da bu ailesel sıkıntılar baş gösterdi diyebilir miyiz aslında?
Bu şart mıdır? <laughs>
Oldu mu ya da böyle bir şey?
Hiç olmadı. Biz zaten birlikte vakit geçirdik. Mançoların evinde de kaldık.
Evet.
Birlikte hani sohbetlerimiz, kahvaltılarımız oldu. Yani hikayeleri dinledik. Onlar bütün aile, hani ailedeki her bir birey gerçekten yardımcıydı gayet. O yüzden hiç onlarlık hiçbir durum yok.
Makyaj provalarına katılmıştı aslında baktığımız zaman.
Yok, makyaja girmemiştim çünkü makyaj çok zaten kompleks bir meseleydi Barış Manço için. O yüzden oralara kadar gelememiştim zaten.
Rafa kalktı dediniz ama bu sene içerisinde mi olacak yoksa ilerleyen senelere bir tarih verildi mi bu rafa kalkmasıyla?
Tarih verilmedi. Bir şey söylemek zor. Çünkü çok fazla çalkantı var. Çok fazla iniş çıkış oluyor. Hem ekonomik anlamda hem insanların yaşantısı anlamında, toplumsal anlamda. Dolayısıyla bilmiyorum. Henüz bir tarih yok, net bir şey de yok. Ucu açık tamam.
Peki o zaman efendim çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Bir detayımızı alalım.